Beni en başta herkes güldü. Ben video çekiyorum, yaptığım kuymakları uzatıyorum falan böyle. Millet bana böyle gülüyor. Ee, tamam. Milletin bana ellerine sağlık demesini istiyorum, kimse demiyor. Sence nasılım? Ellerime mi sağlık? Mısırını, peyniri, tereyağı koyacağım. Tüm Türkiye'ye kargo yapayım dedim. Geliyorum burada fason basıyorum. Öğleden sonra gidiyorum kargoya veriyorum. Bir video attım, beş milyon izlendi. yedi yüz takipçim var, beş milyon izlendi. Bir baktık millet geliyor benden resim çekiliyor, video çekiliyor. Aranan yüz oldum. Tamam dedim, ben meşhur oldum. Biraz meşhurlaştım, altı gün çalışıyorum. Pazartesi günleri kapalıyım. <laughs> Türkiye'de değil biliyor musun? Dünyada tekim bence. Merhabalar, adım Serhat Kasap. Trabzon'da doğdum. dört yaşında İstanbul'a geldim. Serüven İstanbul'a gelmekle birlikte o zamanlar bilmiyorduk tabii hayatı, serüveni falan. Öyle başladı. Babam gıda toptancısıydı. iki bin yılında bu işletmeyi açtı babam. Babamla birlikte çalışmıyordum. Abim, babam, ablam çalışıyordu. Ben o sıralar okula gidiyordum. Okuma gibi bir hayalim yoktu yani. Ben hep böyle çalışmayı istemişimdir. Ama tabii ailenin en küçüğü olunca ne yaparlar sana? Hep böyle bir sen ne anlarsın, az dur falan filan. Belki bunu babam abim demedi, belki ablam demedi ama dış etkenlerden bile hani bu, bu ailenin en küçüğüdür falan gibisinden. Sonra benim üniversiteye gideyim diye annem dershaneye yazdırdı. Bir gün bir parkta oturdum. Ben okumayacağımı, ben çalışacağımı, işte ben çalışırsam daha mutlu olacağımı düşünerek anneme gitmedim. Dershaneye yazdırdı, gitmedim. Geldim babama, dedim baba ben okumayacağım, böyle yaptı. Tamam oğlum okuma, sıkıntı yok, gel başla dedi. O gün bugündür çalışıyorum. Ben sanıyordum ki garsonluk daha kolaydı, tamam mı? Akşam dükkan süpüreceğiz, sabaha temiz bırakacağız değil mi? yüz elli beş tane sandalye var burada. Ben süpürüyorum, bana tarif ediyorlar abile. Bunun altını sil, bunu çek, bunu yap. Yani adam beli kopuyor bile. Dükkan süpürmek normal bir şey değil.
Beni öyle bir şey yapıyorlardı ki böyle. Ne pohpohluyorlardı ki yeter ki gel çalış. Aslında birini arıyorlarmış bırakmak için. <laughs> Anlatabildim mi? Tamam, sıkıntı yok. E öyle güzel kandırdık. Ta ki pandemiye kadar ben hep bu işleri yaptım. Hoşça kalın, afiyetler olsun. Sağ olun. Beş parça üç, duble karışık salata. Havuzda bir kuymak adam. Pandemide dükkana gelmedim. Böyle bir on beş gün falan gelmedim. Tamamen şey oldum böyle. Ne derler ona? Bildiğin depresyondaydım. Depresyondayım, evdeyim. on yedi personel var. on yedi personelin hiçbirini çıkartmadık biliyor musun? Abim, babam, ben üçümüz de arabaları sattık. Hepsi yüzümüze bakıyor ki böyle bugün kimi çıkartacaksın diye acaba diye. Zordu ya. Allah tekrarını nasip etmesin yani. Pandemi kötü bir şeydi ama her işte bir hayır vardır derler ya. O her işte bir hayıra bugün kavuştuk işte. Belki de o hayıra. Adam hoş geldin. Hoş geldiniz. Pandemide benim Tuğrul diye bir arkadaşım var. Buradan ona da selam olsun. Aradı bir gün beni. Ben takside bir yere gidiyordum. Beşiktaş'a gidiyordum. Aradı beni. Serhat amcası dedi, dükkanda mısın dedi. Yok dedim, değilim dedim. Zaten herkese posta koyuyorum. Para yok. Dedi ki biz dedi Neva ile dedi dükkana gideceğiz dedi. Ya gidin dedim, dükkan orada iyi. Ya amcası dedi sen dedi kuymak adam değil misin dedi ya. Yok dedim değilim ya. Ama Neva senden kuymak yiyecek. Hadi kuymak adam dedi. Kuymak adam dedim. Tamam geliyorum dedi. Ben yolda sosyal medyayı aldım. Sonra geldik buraya. Kuymağı yaptık. İlk Neva'ya verdim. Akşam eve gittim, eşime dedim ki ben sosyal medya açtım dedim. Ne yapacaksın lan dedi onu. Bir şey yaparız dedim ya. Yaptığım kuymakları burada sunacağım dedim ya. Durdu durdu böyle yaptı. Tuhaf dedi. Ama dedi vardır bir hayır dedi. Biz ondan sonra geldik. Tabii dükkan halen daha kapalı. Ben video çekiyorum. Yaptığım kuymakları uzatıyorum falan böyle. Millet bana böyle gülüyor. Ee, tamam. Beni en başta herkes güldü. Ama eşim destekledi sağ olsun. Ailem de destekledi.
Biz bu kuymağı yapıyoruz. Tamam, videolandırıyoruz. Tamam. Bir video attım, beş milyon izlendi. yedi yüz takipçim var, beş milyon izlendi. Tamam, burada süper. E para yok gene. Sonra ben dedim ki abi dedim kuyma burada şimdi köfteleri koyduğu şey var. Pres paketler var. Burada da dedim mısırını, peynir, tereyağı koyacağım. Tüm Türkiye'ye kargo yapayım dedim. Kapağına da benim Q R kodla yapılış videomu koydum. Biz Instagram'dan bir başladık şey yapmaya. Günde beş tane, on tane, yirmi tane, otuz tane. Lan para kazanıyorum. Geliyorum burada fason basıyorum. Öğleden sonra gidiyorum kargoya veriyorum. Yani kırk elli tane satmaya başladım. kırk elli tane demek yetmiş seksen liradan satıyordum. Günde üç bin lira falan para kazanıyorum böyle. Süper bir sektör dedim. Tamam bu böyle tutar dedim. Böyle gider. Bir buçuk iki ay tam oturdu. Lak dedi, hakkımda suç duyurusu var. Niye? Kuymak satıyorum diye. E kuymak niye su-, suç duyurusu olacak? Meğersem bu üçünü bir arada mısır unu, tereyağı, peynirin bir araya getirme fikri patentini biri almış. E bir de bizim şirketimiz yok. E hani bunun vergisi? Hani bunun anlatamıyorum son kullanma tarihi, üretim tarihi. Bende hiçbir şey yok. Fason basıyorum, yolluyorum. Ama Şırnak'a yolladım, Hakkari'ye yolladım. Her yere yolladım bunu. Gittik ifade vermeye. Avukatı aldım. Avukat dedi ki ne nedir, ne yaptın dedi. Dedim oğlum mısırını, peynir, tereyağını bir araya getirdim, kargo yaptım. Bizim paketleme işi de durdu. Dükkana da posta koydum. Ben böyle para kazanıyordum ya iki ay. Güzel para kazandım. Haydi biz bir şirket açalım. Bu ismin patentini alalım. Sadece sosyal medya olmuyor. Şirket kurduk, patentini açtık falan. Ama dükkanlar halen daha kapalı. Ben habire video çekiyorum. İşte benim böyle kuymam var, benim öyle şeyim var, böyle var. Ben öyle bir peynir buldum. Ya bulduk, bunu halen daha paraya dökemedik yani. Ha? Yani millet başladı gülmeye. Ta ki gülmeye başladığında dükkanlar açıldı, başlandı dedi. Bir baktık millet geliyor benden resim çekiliyor, video çekiliyor. Aranan yüz oldum. Tamam dedim, ben meşhur oldum. Bir üç beş ay böyle gittik. Üç parça üç, duble karışık salata, tavuk saltayı kuymak adam. Biz böyle devam ederken bir tane boksör arkadaşım var. Dedi ki abi Arnavutluk Prensi'ne de dedi kuymak sunumu yapacağız dedi. Ne alaka dedim ya Arnavutluk Prensi. Vallahi dedi davet ediyorlar dedi, gidelim dedi. Ve dedim bizim mısır unu, peynir, tereyağı, tava geçmiyor dedim yani. Nasıl olacak dedi. Dedi abi dedi prens dedi bu ya. Dedim gerçekten bizi prens mi karşılıyor dedim yani o mu? Evet dedi, kraliyet ailesine gideceğiz dedik. Ne alaka dedim ben. Hadi gidelim. Bindik uçağa gittik. Bir indik ya adam harbiden prens.
Askerler, maskerler kapıda, saraya girdik biz. Ben niye geldim buraya? Kuymak yapmaya. Tabii bana gitmeden bana gitmeden dediler ki bak seni uyarıyoruz, bir prensle karşı karşıyasın. Daha önce prens gördün mü? Dedim yok, nereden göreceğim prens? Tamam. Ona sakın nasılsın diye sorma. Niye dedim? Çünkü o bir prens, her günü çok iyi geçer. Tamam dedim, sormadım. Ama benim hep öyle aradan çıkışlarım var. Oturuyorum böyle, tercüman karşımda, arkadaşım burada, kuymağı yaptı, kahvaltı masasında muhabbet ediyoruz böyle. Dedim ya tercümana, dedim ki adını unuttum şimdi. Dedim şimdi sana bir şey soracağım, sakın ama onu çevirmeyeceksin dedim, tamam mı? Ben dedim yüz ifadesinden anlarım. Tamam sor dedi ama absürt bir şey olmasın. Tabii adam anlamıyor bizim dediğimizi. Dedim ki Sayın Prens dedim, Leka. Buradan selam olsun. İkinci Prens Leka. Nasılsın dedim. İyi dedi falan böyle, anladım mı? Cevap verdi. Adam tuhafına gitti. Kesin ilk defa biri ona nasılsın diye sordu. Adam kalktı bana sarıldı. Anladı durumu. Çünkü kimse sor- soramıyor yani ona. Kalktı bana sarıldı. Sonra sosyal medyadan takipleşiyoruz şu an. Kuymağı var, Abu Sabri. Sen bunun diğer malzemelerini yaparsın. Sosyal medyadan izleyip gelenler oluyor mesela, böyle yapıyor. Ben tam kuymağı uzatırken. Ben hep böyle dediğim replikler var. Hoş geldiniz işte, ellerime mi sağlık? Milletin bana ellerine sağlık demesini istiyorum. Kimse demiyor. Ya bunu kuymağı evde yapamazsın lan sen. Şimdi bazen bana diyorlar ki ooo kuymak adam sen buradasın, kuymakları kim yapıyor? Reçete bizde baba, peynir de bizde. Tarifi de veriyoruz. Arkadaşlarım da yapabiliyor yani. Yumurtayı yaparsın, menemeni yaparsın, patatesi de yaparsın ama kuymağı yapamazsın. Marketten aldığın peynirle olmaz. Ellerime mi sağlık, nasıl olmuş, güzel mi falan. Erkekler genelde böyle bakıyorlar. Tamam bırak da yiyelim gibisinden. Ama bayan kitle daha çok böyle çekip sosyal medyada yayılıyor. Çocuklar da bunu çok izliyor. Çocuklar geliyor, ben daha kuymağa başlamadan böyle yapıyor. Abi ellerine sağlık. Abi çok güzel olmuş. Ha, bu beni izliyor demek ki. Sence nasılım? Ellerime mi sağlık? Mük. Benim tek hayalim var. İlk dükkanımı, ilk şubemi yurt dışında açmaktır. Ama böyle Türkiye'nin neresinde değil, şey Türkiye'nin dışında nere olursa olsun. Bence bu o tabelanın orada olması bir başarı hikayesidir. Ha bunu belki kendim yapacağım, belki bir yatırımcıyla yapacağım ama yapacağım yani Allah izin verirse. Ondan sonra bir tane de yurt dışına açtığımda böyle üç dört tane çok fazla yayılmadan beş senede üç tane, bir de bura dört tane yeterli herhalde bana.
Bugün ne yapıyoruz? Ben ne yaparım sizce? He? Kuymak yaparım değil mi? Ben iki kibrit kutusu tereyağı koydum, tamam mı arkadaşlar? Bu üç kişilik kuymak yapıyoruz şu an. Mısır unumuz, peynirimiz ve sıcak suyumuz. Mutlaka sıcak su istiyorum, tamam mı? Kuymağın en güzel şeyi dibinin tutmasıdır. Köylerde bile dibini kazacaksın mesela. Bak buna muhlama falan demeyin ha. Bu kuymaktır. Sakın öyle bir şey duymayayım ha. Evet, mısır unu. Bir, iki, üç tam olmadı, bir daha üçe tamamlayacağım. üç kişilik üç yemek kaşığı mısır unu koyduk, tamam mı? Mısır unumuz çifte kavrulmuş. Baba malın hepsi Trabzon'dan geliyor. Vallahi yalan konuşmuyorum. Sadece yalanı uzatırken konuşuyorum. Evet, mısır unu tereyağı birbiriyle arkadaş oldu, muhabbet etti, artık birini çağırıyor. Kimi çağırıyor sizce? Sıcak su. Efendim evlerde bunu soğuk su diye adlandırıyorlar. Soğuk su istemiyorum, sıcak su, bakın dumanı üstünde, tamam mı? Bu arama motoruna da girdiğinde soğuk su yazıyor, yanlış, sıcak su. Suyu koyduk, altını kıstık. Ne yapıyoruz? Helva kıvamına gelene kadar. Kavur baba. Helva kıvamına. Bu arada bana kızmayın. Bakır tavaya metal kaşıkla yapıyor diye. Ben ahşap kaşıkla yapamıyorum. O yüzden. O yüzden metal. O yüzden habire her hafta kalaylatıyoruz. Bak. Burayı bir yakından alabilir miyiz? Bak göz göz patlıyor. Gördün mü? Artık tamam. Mısır unu, tereyağı, su. Bitti. Helva gibi oluyor artık. Şimdi patladığını gördüğünde peyniri yapıştır baba. Ne peyniri kullanıyorum? Şimdi geleceğiz. Bunu karıştırırken de bunu kullanalım. Benim kendi özel üç çeşit peynirim var. Tamam mı arkadaşlar? Buna yaklaşık iki yüz elli gram peynir koydum. üç kişiliğe. Siz evlerinizde yapmak için peyniri koydun. Ateşten aldın kenara.
Bir dakika onları böyle güzelce birbirinden muhabbet ettireceksin, tamam mı? Ettiler mi? Peynir, mısır unu, tereyağı. O da su da diyor, ben de varım burada diye. Bunlar konuşuyor. Bak şimdi. Bak şimdi. Bak şimdi. Bunlar bir kendilerine gelsinler. Harç gibi yaptık. Evlerde kuymak peyniri söylüyorum size. yedi yüz gram kolot peynirine üç yüz gram çeçil peyniri karıştırabilirler. Bu karıştırdıkları peyniri makineden geçirsinler, rondodan yani. Toz kıvamına getirsinler. Buradakiler aşk, sevgi, huzur peyniri. Benim peynirimi bana sormayın. Ben özel yaptırıyorum. Zaten bunların üçü olunca hayat da böyle uzamıyor mu? Biraz eridikten sonra tamamdır abi. Geçiyoruz yemeğe. Bu kadar basit. Bu kuymağı ben bulmadım ha. Kuymak bin beş yüz yıl önce yokluktan bulunmuş bir şey. Bunu böyle evlerde yoklukta masanın ortasına koyuyorlar. Herkes ortadan ekmeğe bandıra bandıra yiyorlar. Hem zaten tok tutuyor. Herkesin evinde zaten Karadeniz'de mısır unu var, peynir var, tereyağı var. En basiti sığır var kapıda. Anlatabildim mi? Şimdi bunun adına ne şiirler ne şarkılar yazıldı ama yemek buraya gelen misafirlerimize nasip oluyor. Bunun böyle böyle masum durduğuna bakmayın. Uzayıp gider bu şimdi, biliyor musunuz? Bunu aldık, gittik masaya. Misafirlerimiz bana bakıyor. Geldim masaya, dedim efendim hoş geldiniz, nasılsınız, iyi misiniz, ellerime mi sağlık, mük mü olmuş falan böyle. Yeni nesil mük olduğu hemen anlıyor. Eski nesil böyle bakıyor. Genellikle erkekler böyle yapıyor. Ya tamam uzatma, bırak da yiyelim. Ama öyle değil. Sosyal medyada kim ne kadar daha çok uzatırsa. Benden sonra başladılar kuymağı uzatmaya. Bunu ben bulmadım ya, buna baksana ya. Buna baksana, parayla değil ya. Yolu düşen herkesi bekliyorum. Türkiye'de değil biliyor musun? Dünyada tekim bence.